Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte cırcır böcekleri ısırır mı sorusunun cevabını arayacağız. Bu videoda cırcır böceklerinin ısırıp ısırmadığı, ısırırlarsa ne kadar tehlikeli oldukları ve ısırıklarından korunmak için neler yapılabileceği gibi konuları ele alacağız. Cırcır böcekleri hakkında merak ettiğiniz her şeyi bu videoda bulabilirsiniz. O zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bugün cırcır böceklerinin ısırıp ısırmadığı hakkında konuşacağız. Cırcır böcekleri, sıcak yaz aylarında geceleri duyduğumuz o tanıdık sesi çıkaran sevimli yaratıklardır. Ancak, bazı insanlar cırcır böceklerinin ısırdığı konusunda endişelenmektedir. Öncelikle, cırcır böceklerinin ağızlarının ısıracak kadar güçlü olmadığını bilmek önemlidir. Cırcır böceklerinin ağızları, yaprakları ve diğer bitki materyallerini ciknemek için tasarlanmıştır. İnsan derisini delebilecek kadar güçlü değillerdir. Ayrıca cırcır böceklerinin insanları ısırmak için hiçbir nedeni yoktur. Cırcır böcekleri, insanlardan korkarlar ve onlardan uzak durmaya çalışırlar. Isırmaya çalışsalar bile, ağızları derimizi delemez. Yani, cırcır böceklerinin ısırmadığı konusunda rahat olabilirsiniz. Onlar sadece geceleri güzel sesleriyle bizi eğlendiren zararsız yaratıklardır. Ancak, cırcır böcekleri ile ilgili dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bazı insanlar cırcır böceklerine alerjik olabilir. Cırcır böcekleriyle temas ettikten sonra herhangi bir alerjik reaksiyon yaşarsanız, hemen bir doktora görünün. Umarım bu video cırcır böcekleri hakkında bazı bilgiler vermiştir. Bir dahaki sefere bir cırcır böceği gördüğünüzde, ısırmaktan korkmayın. Sadece rahatlayın ve güzel seslerinin tadını çıkarın. Cırcır böcekleri, yaz aylarının en sevilen seslerinden biridir. Ancak, bazı insanlar cırcır böceklerinin ısırdığına inanmaktadır. Bu doğru mudur? Cırcır böcekleri, ısırmak için tasarlanmış ağız yapılarına sahip değildir. Ağızları, yaprakları ve diğer bitki materyallerini ciknemek için tasarlanmıştır. Ayrıca cırcır böcekleri insanları ısırmak için hiçbir sebep görmezler. Onlar, insanlardan korkarlar ve ısırılmaktan kaçınmak için ellerinden geleni yaparlar. Cırcır böceklerinin ağızları, insan derisini delebilecek kadar güçlü değildir. Ayrıca cırcır böceklerinin ağızlarında, insanlara zarar verebilecek herhangi bir zehir veya bakteri bulunmamaktadır.
Cırcır böcekleri ısırmaz. Onlar, insanlardan korkarlar ve ısırılmaktan kaçınmak için ellerinden geleni yaparlar. Cırcır böceklerinin ağızları, insan derisini delebilecek kadar güçlü değildir ve ağızlarında insanlara zarar verebilecek herhangi bir zehir veya bakteri bulunmamaktadır. Cırcır böcekleri, ekosistemimiz için önemli bir rol oynarlar. Onlar, diğer böceklerin popülasyonunu kontrol etmeye yardımcı olurlar ve aynı zamanda kuşlar ve diğer hayvanlar için önemli bir besin kaynağıdırlar. Cırcır böcekleri ısırmaz. Onlar, zararsız ve faydalı yaratıklardır. Bu yüzden, bir dahaki sefere bir cırcır böceği gördüğünüzde korkmayın. Onunla arkadaş olun.